Şöyle bir şeyden bahsetti. Dedi ki Allah Celle Celaluhu şer yaratır mı diyor işte. Tecavüz yaratır mı diyor. Hiç Allah şer yaratır mı falan gibi böyle şeyler söylüyor. Şimdi arkadaşlar Allah Teala şerri yaratır. Hayrı da yaratan Allah Teala'dır, şerri de yaratan Allah Teala'dır. Şimdi hayırda rızası vardır, şerde rızası yoktur. Peki rızası olmadan halde şerri niçin yaratıyor Allah Teala? İmtihan hikmetine binaen arkadaşlar, imtihan olsun diye. Şerri yaratması imtihan olmaz. Düşünsenize. Bir insan, şimdi kişinin iradesi var. İradesiyle Allah Teala bizlere doğruyu yanlışı göstermiş. Kitaplar, peygamberler göndermiş. Razı olduğu ve razı olmadığı şeyleri bizlere bildirmiş. Kulum diyor, şundan razıyım, şundan razı değilim. Razı olduğum işleri yaparsan, iman edip razı olduğum şekilde yaşarsan son gideceğin yer cennet. Ama canın istediği gibi böyle ben istediğimi yaparım deyip razı olmadığım işleri yaparsan, günahlara, haramlara girersen kendi iradenle onu seçip de o zaman gideceğin yerde bak cehennem. Seçimini yap, ona göre yaşa. Ben hayrı da yaratırım, şerri de yaratırım. Şerde rızam olmasa da imtihan olsun diye yaratırım ben şerri ama sonunda sen katlanırsın. Yani burada seçimi yapan kulun kendisi. Yani elinde bıçak var. Sen bıçakla ekmek de kesebilirsin, insan da. Allah Teala yaratıyor. Yaratıyor, yaratan suçlu değil. Seçimi yapan, o seçimi yapan suçlu. İnsan suçlu oluyor. Düşünsenize önünüzde iki tane şey var. İçki var, çay var. Sen çayı içmek istediğin zaman lıkır lıkır içiyorsun, boğazdan aşağı geçiyor. İçki içmek istediğin zaman boğazından tıkalıyor, içemiyorsun. İnsan burada anlar ki bu içki içilmiyor demek ki, bu yanlış bir şey. O zaman imtihan olmaz ki. Ama Allah Teala birinin helal birinin haram olduğunu söylemiş. İkisini de yaratırım buyuruyor. İkisini de boğazdan geçirten Allah Teala. Yaratan Allah Teala ama birinden razı birinden razı değil. Razı olmadan halde niye yaratıyor? İmtihan olsun diye. Yaratmasa imtihan olmaz içme fiilini. Çünkü adam iradesiyle onu içmek istiyor. Allah Teala o fiili yaratıyor. Yoksa adam sen elini kaldıramazsın Allah Teala yaratmasa. Kalbini sen mi çalıştırıyorsun? Allah Teala çalıştırıyor. Her şeyi Allah yaratıyor. İnsan seçimini yapıyor orada. İradesini kullanıyor o yönde. Allah Teala ise yaratan Allah'tır. Celle. Allah Teala'dan başka yaratan olur mu? Yani arkadaşlar hayrı da şerri de yaratan Allah Teala'dır. Hayırda rızası var, şerde rızası yok. Rızası olmadığı halde niçin yaratıyor şerri? İmtihan hikmetine binaen. Yaratmasa o zaman dünyayı niye gönderdi bize? Adam bir şer işlemek isteyecek, yaratmasa Allah Teala işleyemeyecek. O zaman imtihanın gereği kalmıyor ki. O zaman niye gönderdi bizi? Allah Teala bizi dünyaya gönderdi ki imtihan için. Bize irade verdi, doğruyu yanlışı bildirdi, seçim yapın diyor kullarım. Beni Rab olarak kabul ediyorsanız benim istediğim gibi yaşayın. Yani yok ben canımın istediği gibi yaşarım diyen de yaşarsın ama ölünceye kadar yaşarsın. Öldükten sonra ne yapacaksın? O zaman ne yapacaksın? O zaman Allah Teala'nın istediği gibi yaşamamız lazım. Yani bize seçim hakkı sunulmuş arkadaşlar. Kumanda elimizde. Yanlış kanalda açabilirsin, doğru kanalda da. Elimizde telefon var. YouTube'dan sohbet de dinleyebilirsin. Yanlış bir şeyler de izleyebilirsin. Yani seçim bizde. İrade bizde ama yaratan Allah Teala. Allah Teala bizim hayır işlememizden razı olur. Şer işlememizden razı olmaz ama razı olmadığı halde niye yaratıyor? İmtihan olsun diye.